Proje yönetimi sürecinin ilk aşaması proje başlatma aşamasıdır. Bu aşamada projenin amacı tanımlanır. Bu amaçların projeyi gerçekleştirdiğimiz kurumun veya yapının stratejik hedefleri ile uyumlu olması sağlanır. Yine bu aşamada projenin planlama aşamasına geçiş için onay alınmış olur. Bu aşamanın temel girdisi bir ihtiyaç, problem veya fırsatı değerlendirmek için biri tarafından yapılan taleptir. Bu talep dışarıdan bir müşteriden gelebildiği gibi kurum içi bir üst yönetimden de gelebilir. Başlatma aşamasının etkinlikleri üç bölümde incelenir. Proje başlatma talebinin oluşturulması ilk etkinliktir. Bu belge, proje sahibi işletme ihtiyaçları ve istenen proje çıktıları hakkında bilgi verir. İkinci etkinlik, iş planı oluşturma etkinliğidir. İş planı, projenin gerekçesini ve bütçe ihtiyaçlarını tanımlar. Bu belgede iş bağlamı, sorun açıklaması, proje açıklaması, olası alternatif çözümler, maliyetler ve zaman ölçeği bulunur. Son etkinlik ise proje beratıdır. Proje yönetimi açısından en önemli belgelerden ve iş adımlarından bir tanesidir. Proje beratı, bazı kaynaklarda proje başlatma belgesi olarak da karşımıza çıkabilir. Bu kursta da proje beratı veya proje başlatma belgesi olarak anılacaktır. E, proje beratı, projenin resmen tanındığını belgeleyen dokümandır. Genelde proje dışından bir yönetici tarafından yayınlanır. Bu berat aynı zamanda proje yöneticisine örgüt kaynaklarını proje çalışmalarında kullanılması için yetki verir. Projenin başarısı büyük ölçüde projenin başlangıçta ne kadar doğru tanımlandığına bağlıdır. Bu nedenle projeye başlamadan önce amaç, kapsam ve mevcut durum ortaya konarak açık, net ve anlaşılır bir proje tanımı yapılmalıdır. Bu aşamada proje yöneticisi atanır ve sorumluluk, yetkileri belirlenmiş olur. Proje paydaşlarının özelliklerinin ve beklentilerinin belirlenmesi de yine bu aşamada gerçekleştirilir. Ölçülebilir proje hedefleri ve bu hedeflere ulaşmada göz önünde bulundurulacak başarı ölçütleri, projenin süresi, projede kimlerin hangi görevleri üstleneceği ana hatlarıyla belirlenir. Projenin başarılı bir biçimde yürütülüp istenen amaca ulaşabilmesi için gerekli olan temel ihtiyaçlar bu aşamada tespit edilir.
Projenin kısıtları ve varsayımları ortaya konur. Yürütme sürecinde ayrıntılandırılacak kilometre taşları bu süreçte tasarlanır. Projelerde kilometre taşı kavramı sıklıkla karşımıza çıkacak bir kavramdır. Projenin önemli dönüm noktalarını ifade eder. Örneğin, bir inşaat projesinde inşa edilecek yapının temel atma süreçlerinin tamamlanması o proje için bir dönüm noktası, yani uluslararası camiada kullanılan ismiyle milestone olarak kabul edilebilir. Yine bu aşamada özet bütçe ve kaynak dağılımı yapılır. Projenin onay gereksinimleri de, yani projenin başarısını neyin oluşturduğu, projenin başarılı olup olmadığına kimin karar vereceği ve bu projeye kimin onay vereceği süreci yine bu aşamada belirlenir. Söz konusu tüm bu bilgiler belgelendirilerek proje beratı olarak da adlandırılan proje başlatma belgesi hazırlanır. Unutmayın, projedeki en önemli nokta söz uçar, yazı kalırdır. Yani yaptığımız bütün aşamaları belgelendirmek ve kayda almak oldukça önemlidir. Proje başlatma belgesi hazırlandıktan sonra başlatma toplantısıyla proje resmi olarak başlatılır. İş planı ve proje beratı, kapsam, maliyet, zaman ve risk açısından proje tanımıyla ilgili ayrıntılı bilgileri kapsar. Proje yöneticisi ve proje çekirdek ekibi proje süresince bu belgelere başvurur ve kullanır. Yani bir nevi projenin tüm sürecini etkileyen anayasa gibidir. Proje yöneticisi olarak bir projenin başlatma aşamasında aşağıdaki adımları takip etmemiz gerekecektir. Fikri ya da ihtiyacı belgeye dökmek, paydaşları belirlemek, ihtiyaçları, kapasiteleri ve projeye sunacakları katkıları da tanımlayarak bunu yapacağız. Proje için bir işletme gerekçesi oluşturmak, proje kapsamını ve organizasyonunu tanımlamak. Bütün bu süreci tamamladıktan sonra artık projemiz planlama için hazırdır. Planlama aşamasına geçmeden önce bu modülde detaylı değinmek istediğim iki konu, proje başlatma belgesi, proje beratının nasıl hazırlanacağı ve paydaşların belirlenmesi sürecidir.